Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için tartolet yapacağım. 150 gram oda sıcaklığında tereyağımızı koyuyoruz. Bir adet de yumurtamızı kırıyoruz. Ve yumurta ve tereyağını bir güzel karıştırıyoruz. Bu şekilde yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir paket şekerli vanilimizi koyuyoruz. Ve 85 gram şekerimizi koyup tekrardan yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de unumuzu koyuyoruz. 260 gram. Ama yavaş yavaş koyun ki un markadan markaya değişiyor. Fazla gelebilir. Evet arkadaşlar, küçük bezeler halinde alıp şöyle iyice kalıba bastırıyoruz. Çok ince olmayacak şekilde hamuru böyle açıyoruz. Ve böyle çatalla bastırıyoruz ki hamurumuz kabarmasın. Evet arkadaşlar, fırınımı 15 dakikaya ayarlıyorum. Siz eğer pişmezse 20 dakikada pişirebilirsiniz ama fazla kızarmaması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi 80 gram şekerimiz ve bir yumurtanın sarısı var. Beyazını koymuyorum, sarısını koyuyorum. Çok lezzetli oluyor. Şimdi 500 milim kadar sütümü koyuyorum. Şimdi de arkadaşlar güzel kıvam alması için 60 gram kadar nişasta koyuyorum. İstediğiniz nişasta olur, fark etmez. Şimdi yaptığım kremayı bir tabağa döküyorum. Bir an önce soğuması için. Evet arkadaşlar, şimdi kremamıza şekerli vanilini ekliyoruz. Ocaktan aldıktan sonra yapıyoruz bunu. Ve 85 gram oda sıcaklığında yine tereyağımız.
Bunu blenderla çırpıyorum. Arkadaşlar şimdi de bir paket krem şantimi ekliyorum kremamın içine. Ve bu isteğe bağlı olan bir şey. Ben daha lezzetli olması için küçük bir paket beyaz çikolata koyuyorum ve karıştırıyorum.